Merhabalar, yatırım ve finansa hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine borsacılara konuşmuş arkadaşlar. Biliyorsunuz ki o konuşmayı çok sever. Hatta dün konuşmuş. Bakın bu sefer gerçekten sevdiğim bir borsacı videosu. Niye? Bu sefer sevdiğim bir hisse hakkında konuşmuş. Benim de aylardan beri söylediğim, artış beklediğim bir hisse hakkında konuştuğu için özellikle bu videoyu çekmekten arkadaşlar mutluluk duyuyorum. Hızlıca geçelim, çok fazla vaktinizi almak istemiyorum. Hissemiz arkadaşlar ne? Hissemiz Fade Gıda Yatırım Sanayi ve Ticaret AŞ. 19 TL civarına geldi. Dediğim gibi benim de potansiyelli bulduğum bir gıda hissesi. Hatta biz bayağıdır potansiyeli bulduk, arttı da yani öyle çok yerine duran bir hisse değil. Niye ben bunu potansiyeli buluyorum? Ya çarpanları güzel bir kere arkadaşlar bakın. FLFO'ya takılmayın. Bu çok daha gerekli bir veri değil. FK'nın ve PDD'nin yanında en azından. Peki iyi. Burada piyasaları çok ucuz. Öz kaynak dağılımı gayet iyi. Borcu yok şirketin. Neredeyse yok. Öz kaynağı iyi. Dönen duran varlığı iyi. Burada baktığımızda net dönem kar fena değil. Ki ne bakın normalde fena değil ama son çeyrekte kötü geldi. Bunun güzelliği ise hisse düşük kaldı son çeyrekte. Benim o yüzden fade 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 dememin sebebi aslında biraz daha ucuz kalmasıydı. Çünkü normalde iyi gelen bilançolar bir çeyrek kötü geldiyse orada fiyatlanamaz hisse. Bu da bizim için alım fırsatı anlamına gelir. Temettü tarafı temettüsü yok arkadaşlar. Fon pozisyonları tarafında ise daha fonlar almamış. Yani daha nasıl desek çorak bir hisse. Daha kimsenin bulaşmadığı, üzerinde çok fazla etkin olmadığı bir hisse. Sahipleri ise Demir ailesi, Faruk Demir, Emine Demir, Hacı Ali Demir gibi ortakları var. Öyle güzel bir şirketimiz. Yanında ise arkadaşlar Hade Biyoteknoloji, Fidecilik, Tarım ve Ürünleri Ticaret Sanayi AŞ gibi bir yan şirkete sahip. Çok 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 önemli değil bu da. Baktığımızda. Karne tarafında da 1 bölü 6 karlılık, 2 bölü 6 büyüme, 5 bölü 6 borçluk var. Dediğim gibi son çeyreği bayağı sıkıntılı. Ben son çeyreğin sıkıntılı olmasını asla ama asla bir negatiflik olarak değil, tam tersi çok ama çok pozitif bir durum olarak görüyorum. Benim için güzel arkadaşlar. Niye ya? Niye pahalı hisse alayım? Niye yükselmiş hisse alayım? Ben düşükten hisse toplarım. Benim olayım odur. Bir de arkadaşlar sizden ricam, bu video sanki kısa bir video olacak. Like rekoru gelsin ya. Bol bol beğeni ve yorum atın lütfen. Biraz daha ön planlara çıksın bu video. Çünkü arkadaşlar borsacıları gibi kişilerin videoları çok değerli. Sebebi ise şahıslar olduğu için değil bakın. Ben çoğu sesini sevmem mesela borsacıların. Mantığını da çok sevmem. Ama şu var. Adamın dediği ise o kadar büyük bir kitleye hitap ediyor ki ertesi gün tavan oluyor neredeyse. Çoğu ise tavan yaptı. Mesela Teknosa zamanında yapmıştı. Böyle büyük kitlelere sahip insanların bence söylediklerinin analiz edilmesi lazım. Çünkü bazı gruplar Direkt dediği gibi alıyor ve zarar ediyor. Sebebi ise bakın. İlk başta herkes giriyor. Dediyse bir bildiği vardır diye. Sonra belli bir grup çıkınca altta kalanlar zarar etmiş oluyor. O yüzden mutlaka bu videolara bol bol like gelsin. Biz de analiz edelim. Yani her videoda biliyorsunuz ki ben sevdiğimi söylemem. Yani Fade Gıda eskiden beri sevdiğim bir hisse olduğu için şu anda sevdiğimi söylüyorum. Yoksa zamanında çok da fazla borsacının önerdiği hisseleri sevmediğim de oldu. Güzel hissedir. Ödenmiş sermayesi de fena değil arkadaşlar şu anda. Baktığımızda bunun grafiklerine hisse son bir yılda hiç artamamış bakın. Çok az artmış. %44 artmış. Bu da bize bir potansiyel sunuyor. Halka arz olduğundan beri yani Ağustos 2020'den bu yana ise sadece %161 artmış. Yani endeksin bir tık üzerinde bir artış var. Öyle muazzam bir artış yok. Asıl artışını bu son 5 günde yapmış. Yani burayı saymazsak bakın. 22 Ocak'ı saymazsak. Hatta onu boş verin ya bakın. Burada 19 Ocak'ta hisse 16.78 civarındaydı. 16.78 yani bir yılda aslında çok çok daha az yükseldi. Şuraya bakarsak 16.78 civarına bakarsak. Şu anki yükseliş bile fazla, maksimum %30 civarında yükselmişti. Ve hala rekor fiyatlı değil, hala potansiyelini içinde barındıran bir hisse. Özellikle endeks 8100 civarı üzerine kalmayı becerirse bizim için bu hisselerde çok daha pozitif bir durum görme imkanımız var. Baktığımızda bir ayda %30 artmış. Asıl artışı bir ayda yapmış. Yani şöyle düşünün ya. Bakın 365 günde %45, 30 günde %30. Yani son bir ayda hızlı arttı. Ama bu artışın devam etmeyeceği anlamına gelmiyor. Bence artışın devam edebilir. Özellikle 4-5 aylık süreçte ben daha yüksek artışlar bekliyorum. Hedef fiyatım 30 TL civarında hedef fiyatım var. Yani bu yılın sonu veya Temmuz civarına kadar 30 TL'ye gelebilecek gibi duruma sahip Fade Gıda. Ama arada hacmi düşük olduğu için bir dalgalanma, aşağı yukarı grafik yapma imkanı var. Teknik seviyelere baktığımızda ise arkadaşlar burada sürekli güçlü al veriyor. Hareketli ortalamalar, iş rakamı ana hattı, hacim ağırlıklı hareketli ortalama. Burada MACD, momentum, osilatörlerin hepsi al sinyali veriyor. Ama şunu söylemem lazım. Ben bunlara zerre güvenmem. Çünkü bir hisse yükseldiğinde TradingView sitesi direktmen sinyallerini pozitif atıyor. Direktmen al sinyali veriyor hisse yükseldiğinde. Yok destekmiş, dirençmiş, bunları hiç önemsemiyor. O yüzden sadece buraya bakanlar her zaman kaybeder, haberiniz olsun. Asıl bizim işimiz grafiklerde. Hatta şöyle daha net göstereyim. Ama yani kısa vadede bakın, uzun vade diyorum ki size 30 TL bulabilir. Kısa vadede ise artık bence miladını doldurdu. Yani maksimum arkadaşlar bu seviyeden sonra yani %4'lük bir potansiyeli kaldı. Bence hissemizde yavaş yavaş düşüş sinyalleri gelmek üzere, haberiniz olsun. Kısa vadede tutanlar bence yavaş yavaş malı elinden boşaltabilir. Dediğim gibi sadece bu teknik seviyedir. Bir yatırım tavsiyesi içermez. Benim şahsi görüşüm niye? RSI sıkıntılı seviyeye geldi. Bollinger Bandı sıkıntılı seviyeye geldi. Bunlar bize artık düşüş sinyalinin geldiğini gösteriyor. Siz de haberiniz olsun. Hatta bilinmez, belki saat 12'de atacağım ben bu videoyu. O zamana kadar bir hareketlenme bile olabilir. Umarım olmaz diye söylüyoruz. Uzun vadeciysen, ben diyorsan ki 5-6 ay tutacağım, 7 ay tutacağım, 1 yıl tutacağım. O zaman bekletebilirsin. Zarar edeceğini düşünmüyorum açıkçası. Çünkü sağlam bir hisse ve yani duran bir sektördü yıllardır gıda sektörü. Yavaş yavaş gıda sektöründe hareketlenme başladı. Onu da fark etmişsinizdir. Genelde tüm hisselerde bu dönemde bir artış söz konusu. Hatta bayağı yüksek bir artış söz konusu. Arkadaşlar dedim kısa vadede düşecek dedik. Ama işte bir aylık bir sürede ise, 1-2 aylık sürede ise, yani kısadan kastım bir haftalık veriler, 1-2 aylık veride ise 22-23 TL civarına kadar gelme ihtimali var. Ama bakın bir ayda 1,5 aylık verilerde, yoksa bir haftalık veride hala düşüş sinyali olduğunu düşünüyorum. Alım noktası peki neresi? Asıl alım noktası 15.66, 15.70 civar alım noktası kabul edilebilir. Hatta ya 16.70'e de alım noktası kabul edebiliriz. Yani asıl tavsiyem tabii ki 15.50 civarıdır ama 16.60'a da asla pahalı ama pahalı diyemem. Çünkü orası da ucuz. Yani her türlü ucuz bir hisse. RSI seviyesi de tabii ki 50 seviyesi bizim için daha makul bir seviye. Yani hatta bölge çizeyim ben size daha net görün. Yani şu eskisi gibi arkadaşlar bakın. Bu seviye bizim için en uygun alım seviyesiydi. RSI'nin 49-50 civarında olduğu, buradaki grafiğin ise 15.70, 15.60 civarında bulunduğu fiyat aralığı bizim için en ama en ideal bölge. Şu an MACD de pozitif sinyaller veriyor. O zamandan beri de vermiş. Bizim için en pozitif bölge burası diyebiliriz. Bir sıkıntımız yok. Ben size böyle çok daha fazla ise söyleyeceğim. Bir de bakın bu dönemde arkadaşlar size şunu vereceğim. Bazıları diyor ki işte Fade Gıda'yı 5 yıl 10 yıl tutayım mı? Ya ben bu dönemde bakın şeyden çıkacağım. Öyle klasik borsacı vardır ya. Hisseyi al 10 sene tut 15 sene tut mantığı var ya. Ben ona karşı birisiyim. Türkiye'de yaşıyoruz arkadaşlar. Amerikan borsasından hisse almıyorsan ben bir hissenin 5 yıl 10 yıl tutulmasına karşıyım. Bence fazla. Daha çok planlarınızı 1 yıllık falan yapın. Daha uzun vadeli planlar sizi üzebilir. Çünkü Türkiye'de yaşıyoruz. Her an konjektür değişebilir. Yani illa 10 yıl 15 yıllık hisse alacaksan, ben temettü emeklisi olacağım diyorsan git Tüpraş al, git Froto al, git Tofaş al, git Enerjisa al. Yani batmayacak şirketler al. Fade gibi, yazılım şirketleri gibi şirketler 5-10 yıl veya 10-15 yıl batmadan alınmak için çok çok riskli hisseler. Haberiniz olsun. O soru çünkü çok fazla geldi. Arkadaşlar benim diyeceklerim bu kadar. Dediğim gibi size isteğim bedavaya aşağıda abone ol tuşu var, beğen tuşu var. Onlara basarsanız sevinirim. Hepinize mutlu, bol kazançlı günler dilerim.